Merhaba sevgili meslektaşlarım ve güzellik tutkunları. Bugün sektörümüzün geleceği için hayati öneme sahip bir konuyu, M Y K Güzellik Uzmanlığı belgesini konuşuyor olacağız. Peki bu M Y K nedir? M Y K yani Mesleki Yeterlilik Kurumu, ülkemizde meslek standartlarını belirleyen ve bu standartlara uygun kişileri belgelendiren resmi bir kurumdur. Kısacası bu belge sizin sadece bir kuaför veya güzellik uzmanı olduğunuzu değil, aynı zamanda devletçe belirlenmiş profesyonel standartlara sahip olduğunuzun kanıtıdır. Bu belge bir kağıt parçasından ibaret değil, sizin sektördeki güç ve güvencenizdir. İşte size M Y K belgesinin en kritik üç faydasını hemen açıklayayım. Birinci faydası yasal güvence ve iş yeri açma. Eğer iş, ileride kendi salonunuzu yani güzellik merkezinizi açmayı planlıyorsanız dikkat! Yeni yönetmeliklerle birlikte bu belge artık iş yeri açma ve çalışma ruhsatı alımında en önemli yasal dayanaklardan biri haline geldi. Belgeniz yoksa yasal süreçler sizi ciddi anlamda zorlayacaktır. İkincisi, ustalık belgesine denklik. Belki de en büyük avantajı bu. M Y K Güzellik Uzmanlığı Seviye dört belgesi size doğrudan ustalık belgesi sınavlarına girme hakkı tanır. Bu kariyer yolculuğunuzu inanılmaz derecede hızlandıran bir fırsat. üç. Müşteri güveni ve profesyonellik. Müşteriler artık bilinçli. Sizin bir M Y K belgeli uzman olduğunuzu bilmeleri onlara güven verir ve sizi sektördeki diğer isimlerden bir adım öne taşır. Bu kalitenizin tescilidir. Peki bu belge kimin için zorunluluk veya büyük bir avantajdır? Şu anda bir salonda çalışan ve kariyerini resmileştirmek isteyen herkes, özellikle kendi güzellik merkezinizi açmayı veya mevcut işinizi büyütmeyi planlayan girişimciler, kalfalık veya çıraklık belgesi olup bir üst seviyeye yani ustalık seviyesine geçiş yapmak isteyen deneyimli uzmanlar. Eğer siz de bu üç gruptan birindeyseniz doğru yerdesiniz. Şimdi gelin bu kritik belgeyi adım adım nasıl alacağımızı yani sınav sürecinin detaylarını birlikte inceleyelim. Peki bu sürece nereden başlıyoruz? M Y K belgesi almak için doğrudan kuruma değil, M Y K tarafından yetkilendirilmiş belgelendirme kuruluşlarına başvurmanız gerekiyor. Bu kuruluşları M Y K'nın resmi web sitesinden kolayca bulabilirsiniz. Seçiminizi yaparken bulunduğunuz bölgeye yakın ve güzellik uzmanlığı seviye dört alanında yetkili olduklarından emin olduğunuz kuruluşlara yapmanız gerekiyor. Başvuru için genellikle kimlik fotokopiniz ve bir başvuru formu yeterli oluyor. Kuruluş size sınav tarihleri ve ücretler hakkında detaylı bilgi verecektir.
İkinci adım sınav formatı iki aşamalı testten oluşuyor. M Y K Güzellik Uzmanlığı sınavı sadece teorik bilginizi değil, aynı zamanda uygulama becerinizi de ölçen iki temel aşamadan oluşmaktadır. Birincisi teorik sınav, yazılı kısım. Bu aşamada genellikle çoktan seçmeli sorular karşımıza çıkıyor olacak. Sorular güzellik uzmanlığı meslek standartlarındaki temel bilgi birikiminizi test eder. Ne çalışmalısınız? Anatomiden fizyolojiye, cilt tiplerinden ürün bileşenlerine kadar geniş bir yelpaze sizi bekliyor olacak. Odaklanmanız gereken en kritik konular cilt analizi, dezenfeksiyon ve hijyen kurallarıdır. Geçme notunuz bu sınavda başarılı sayılmak için genellikle belirlenen barajın yüzde altmış veya yüzde yetmişi gibi üzerinde bir başarı göstermeniz gerekiyor. Performans sınavı uygulama kısmı işte bizim için en önemli kısım bu. Sizin el becerinizi, hızınızı ve hijyen kurallarına uyumunuzu canlı olarak gözlemleyen aşamadır. Ne yapmalısınız? Sınavda sizden genellikle üç ana modülde uygulamalar istenecektir. Cilt bir, cilt ve vücut bakımı uygulamaları, cilt analizi, temizleme ve maske gibi. iki. Epilasyon ve depilasyon teknikleri. üç. Makyaj uygulamaları. Önemli ipucu, bu sınavda sadece sonucu değil süreci, hijyeni puan, hijyeni de puanlarlar. Kullandığınız malzemeler, sterilizasyon ve müşteriye yaklaşımınız sonucunuz, sonucunuz kadar önemlidir. Üçüncü adım başarılı olma ve belgeyi alma. Her iki sınav aşamasında da başarıyla geçtiğinizde tebrik ediyorum. Belgelendirme kuruluşunuz bilgilerinizi M Y K'ya iletir ve kısa süre içerisinde adınıza düzenlenmiş ulusal ve uluslararası geçerliliği olan M Y K Güzellik Uzmanlığı belgenizi size teslim edilir. Unutmayın, bu belgeyi aldıktan sonra kariyerinizde bir üst seviyeye geçmek için kapı size sonuna kadar açılmış demektir. M Y K sınavını başarıyla geçtiniz. Peki şimdi ne olacak? İşte belgenin asıl sihri burada başlıyor. Kariyerinizde nasıl bir level atlayacaksınız? Bir, denklik avantajı, ustalık kapısı. M Y K Güzellik Uzmanı seviye dört belgesinin sağladığı en büyük kariyer hızlandırıcı avantajı ustalık belgesine denklik sağlamasıdır. Geleneksel yolla ustalık belgesi almak uzun yıllar süren çıraklık ve kalfalık süreçlerini gerektirirken M Y K belgesi size bu zorunlu yolun kısaltılmış bir versiyonunu sunmaktadır. Bu belgeyle gerekli şartları tamamladığınızda doğrudan ustalık sınavlarına girmeye hak kazanıyorsunuz. Bu ne demek? Sektördeki en yüksek resmi yeterliliğe, yani ustalık belgesine ulaşmak için zaman kaybetmiyorsunuz. Bu sadece bir sertifika değil, kariyer hızlandırıcısıdır da aynı zamanda.
İki. Yasal güvence ve iş yeri ruhsatı. İkinci ve en somut fayda ise yasal güvence ve iş yeri ruhsatı konusudur. Güzellik merkezleri ve kuaför salonları için yasal düzenlemeler her geçen gün sıkılaşıyor. Kendi işini kurmak isteyen bir profesyonel için M Y K belgesi artık ruhsat süreçlerinde kritik bir öneme sahiptir. Bu belge hem sizin yasal olarak yeterli olduğunuzu kanıtlar hem de gelecekteki olası denetimlerde size büyük bir güvence sağlar. Yani siz sadece bir sanatçı değil, yasal standartlara uygun tescilli bir işletmecisiniz demektir. üç. Müşteri güveni ve maaş artışı potansiyeli. Son olarak bu belge sadece resmi kapıları açmakla kalmaz, aynı zamanda gelirinizi ve müşteri portföyünüzü doğrudan etkiler. Bir M Y K güzellik uzmanı olmak müşterilerinizin gözünde sizi sıradan bir uygulayıcıdan devlet onaylı yetkin bir uzmana dönüştürür. Güven sektörümüzde en değerli paradır. Müşteriler belgeli ve standartlara uygun hizmet aldıklarını bildiklerinde size daha sadık kalır ve sizi başkalarına daha çok tavsiye eder. Dolayısıyla artan güven, daha yüksek talep ve sonuç olarak daha yüksek maaş ya da hizmet ücreti belirtme potansiyeli demek. Özetlemek gerekirse M Y K Güzellik Uzmanlığı belgesi geleceğe yapılan en iyi yatırımdır. Kariyerinizi güvence altına almak, ustalık yolunda koşmak ve sektörde yetkin bir uzman olarak öne çıkmak istiyorsanız ertelemeyin. Şimdi sıra sizde. Bu videodan sonra ilk işiniz bulunduğunuz bölgedeki yetkili belgelendirme kuruluşlarını araştırmak olsun. Başvuru linklerini videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu meslektaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.